Bir hırsızlık vakası oldu da bu bölgedeki evlerden birine saklandığını düşünüyoruz. Bir kız.
Biraz da şeymiş hocam. Ağır işçiymiş, yollu yani.
Yolumu.
Ya hadi kardeşim hadi ya işine bak. Bir iş adamını darp edip paralarını çalmış. Gördünüz mü?
Hayır, görmedim.
Peki, rahatsız ettik. İyi akşamlar hocam.
Size de.
Hocam Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Benim yüzümden yalan söylemek zorunda kaldınız. Bu arada söylediklerinin hepsi yalan. Uygar denen pisliğin iftirası. Ben kötü bir kız değilim. Yolluymuş. O ne be? Alçak herif.
Hırsızlık yapmadınız mı yani?
Yok hocam. Ne hırsızlığı? Ödünç aldım diyelim. Mecbur kaldım. Borçları yüzünden kardeşimi az kalsın öldüreceklerdi. Ben de o yüzden...
Yaralanmışsınız. İçeriden bir şeyler getireyim.
Hocam, bu arada şarjınız var mı? Kardeşimi aramam lazım. Çok merak ettim.
Cep telefonu kullanmıyorum.
Cep telefonu kullanmıyorum mu? Hayda.
Siz geçin artık. Uygar Bey, karakola gidip şikayetçi olursanız emin olun bulacaklardır.
Peki memur bey, peki.
Yer yarıldı da içine girmeli ya bu kız. Buralarda bir yerlerde işte belli saklanıyor. Bak Sarp, Sevda'yı bulmadan bu gece kimse evine gitmeyecek. Şu Tuğçe'nin da evini göz hapsinde tutun. Gelir gelmez haberim olsun.
Tamam patron.
Hadi.
Benim adım Uygar Sarıkaya. Müstakbel karımı almadan şuradan şuraya gitmem. Herkes bunu böyle bilsin. Gerekirse bu mahalleyi yakarım, yine de gitmem.
Abi adama bak ya, resmen deli. Akşam akşam ne içtin ya? Yürüyün abi, yürüyün.
Hadi ya, başımızı belaya mı sokacağız?
Hadi abi hadi.
Hocam şimdi tabii hayat size kolay. Sizin yerinizde ben olsam ben de kendimi Allah'a adardım. Ama kendisi benim yüzüme pek bakmıyor. Bazen diyorum acaba ne günah işledim de başıma bunlar geldi. Sonra da anlayamıyorum işte. O bahsettiğim Uygar denen pislik var ya. Babamın ona tonla borcu var. Evimiz, her şeyimiz onun. Beni onunla evlendirmek istiyorlar. İğreniyorum o adamdan. Ama nedense kimse beni anlamak istemiyor. Fotoğraftaki oğlunuz mu hocam? Çok tatlı. Merak etmeyin, benim nazarım değmez. Sevmiş evlenmişsiniz belli. Çok da tatlı bir oğlunuz olmuş. Şimdi siz şükretmeyeceksiniz de kim şükredecek değil mi? <laughs> Sahi hocam eşiniz nerede?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.